Hepinize selam dostlar, ben Bekir. Dostlar bugün Instagram takipçi hilesiyle karşınızdayız. İki video önce attığım, baktım çok izlemiş dostlar. Çok izlenince ben de dedim bir daha çekeyim. Hatta dört yüz kırk bir mi dört yüz elli mi o civarlarda izleniyor. İzlenir inşallah daha fazla. Hiçbir şey yapmadan önce, bu arada uygulama değil bu sefer, site olarak vereceğim. Öncekinde uygulama verdim, bu sefer site vereyim dedim. Ayarlara giriyorsunuz. Ee, gizlilik, orijinal hesabınızın gizli hesabı kapatıyorsunuz. Bu açık olur, kapatıyorsunuz. Ve siteye kendi hesabınızla giriş yapmıyorsunuz. Sitenin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Kendi hesabınızla giriş yapmıyorsunuz. Bunu söylüyorum bakın. Ondan sonra gelip yorumlara yazmayın. Yok hesabım çalındı, yok hesabıma şu oldu, yok hesabıma bu oldu. Olur dostlar. Çünkü niye? Öyle ben uyardım sizi. Siz de onu yapmayın. Şimdi ben bir hesap oluşturdum. Onu kullanıcı adıyla şifreyi girip giriş yapa tıklıyorum. Ama önce şöyle sağ üstte girişe tıklayacaksınız. Tıklıyorsunuz. Ondan sonra buraya kullanıcı adı ve şifreyi yazıp giriş yapıyorsunuz. Ben hemen geliyorum. Giriş yapa tıkladım. Bu giriş biraz uzun uzun sürebilir. Gördüğünüz gibi giriş yapma işlemi iki dakikaya kadar sürebilir. Lütfen bekleyin yazmışlar. Dikkat çeksin diye kırmızıyla yazmışlar. Evet, girdi. Bakın şimdi en başta kalp var. Onunla beğeni atabiliyorsunuz gönderinize. Onun altında takip ikonu, yani onunla da takipçi yani. Yorum. Şimdi biz takip ikonuna tıklıyoruz. Buraya kullanıcı adımızı yazıyoruz. Evet, kullanıcı adımızı yazdık. Kullanıcıyı bul diyorsunuz. Biraz uzun sürebiliyor. İnternetler çekmiyor. Geldi gördüğünüz gibi. Ee, gördüğünüz gibi dostlar. En başta da dediğim gibi hesabı gizliden çekiyorsunuz. Buraya yetmiş beş takipçi yazabilirsiniz. yetmiş beş gönderimin başta da tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yüz yirmi saniye veriyor. Gönderilen bir de yetmiş beş gönderiyor mu? Hep, hep birlikte birazdan bakacağız. Şimdi şöyle sizi bekletmeyeyim ben. Direkt buradan Instagram'a geçelim. Evet dostlar, geldik son beş saniye. dört, üç, iki, bir ve gördüğünüz gibi gönderim tamamlandı. Yazısı geldi önümüze. Gönderilen yetmiş beşe yetmiş beş, kalan süre sıfır. Şimdi istiyorsanız izninizle Instagram'a geçelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bayağı bir takipçi gelmiş. Yenileyelim şöyle bir. Aynen, bayağı bir gelmiş. Yani bunlar yeni attıklarım dostlar. Siz de bu siteyi deneyebilirsiniz.
Dediklerimin aynısını yapın. Videoyu sonuna kadar izleyin. Zaten buraya kadar izleyen adamdır, candır. Hepinize teşekkür ediyorum buraya kadar izleyenlere. Ee, neyse. Videoya like atmayı, abone olmayı ve zamanınız varsa yorum bırakmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.